Manzarayı görüyorsunuz muhtemelen efendim Erzincan ayaklarımızın altında, dört yanı dağlık, ortası bağlık dediğimiz tam da buydu işte, fotoğraf bu. Ümran ablamı da aldım yanıma. Ay ne yapacağız biliyor musunuz? Babuko. Ya hoş geldin Ümran abla.
Siz de hoş geldiniz. Öncelikle Şirin Erzincan'ın güzel ilçesi Üzümlü'ye hoş sefa getirdiniz. Bu babuko tarihi bir yemeğimizdir.
Teşekkür ederiz. Aha.
Genelde düğünlerde falan yapılır. İmece usulüdür. Oldukça ağır bir yemektir. Biraz fazla yağ, un.
Bilmez miyim? Bir de imece usulü dediği şey şu.
Evet, imece usulü yapılır.
Konulur ortaya, herkes alır kaşığını.
Evet.
Herkes kaşıklar yer.
Evet.
Öyle hani bana bir tabak falan.
Yok.
Öyle değil. <laughs> Ortaya konur, torlu toplu yenir.
Olmaz.
Yani ailedir, birleştiricidir, beraberliktir. Ee, şimdi Ümran ablam benim bu bölgenin annemden de her defasında istediğim babukosunu yapacak. Ümran abla, bilmeyenler için malzeme saymamız lazım. Ama miktarlarıyla sayalım, olur mu?
Evet. Evet. Tuzumuz.
Tamam.
E, bir kase sütümüz var.
Bir kase süt.
Evet.
Sütümüzü biliyoruz. Bir kase sütümüz var, koyduk.
Sütümüz var. Yağımız var. Tereyağımız.
Bir kase kadar da eritilmiş tereyağımız var.
Evet. Tereyağımız var. Ayranımız var.
Evet, bir bardak ayranımız var.
Evet. Unumuz var.
Unu alabildiği kadar zaten koyuyoruz.
De, alabildiği kadar un koyacağız.
Burada bitmiş hali var ama şimdi şu hale gelmesi için yapım aşamasını gösteriyor Ümran ablam.
Heh, o da bitmiş hali var. Evet. Evet.
Üzerine tuzunu koydun.
Evet. Yağını ilave ediyorum.
Yağını ilave ettik. Ümran abla sen Ciminlisin değil mi? Yani Üzümlülü.
Evet. Evet. Buralıyım.
Şimdi e, Cimin eski ismi, yine söylüyorum, tekrar ediyorum. E, Üzümlü şimdiki adı. Üzümlülü müsün? Biraz şey oluyor, Ciminli misin demek daha.
Evet.
<laughs> E, eşin de buralı mı?
Cimiliyim. Eşim de buralı.
Doğma büyüme burası.
Gel, doğma büyüme buralıyız.
Gitmedin e, şehre falan, uzaklara.
Genelde yok. Gittik.
Terk edemedin Erzincan'ı.
He, terk edemedim. Eşim uzun müddet Antalya'da kaldı.
Ay. E sen?
Ama diyor.
Hasretlik çektin.
Evet, çocuklarım vardı. Gitmedim. Okuttum.
Burada.
Evet, burada okuttum çok şükür.
Ya memlekete, e, memleketten oralara gidememiş demek ki.
Evet. Evet, üniversitede üç çocuk okuttum.
Maşallah sana.
Görevleri var.
Oh ne güzel. Büyüttün hepsini yani artık.
Çok şükür. Bir tanesi, ikisi evli.
Şimdi neler yapıyorsun?
Şu anda çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Anaokulunda.
Aa, yemek mi yapıyorsun yoksa?
Evet. Bazen yemek, bazen çay yapıyorum.
Aa, yani yardımcı oluyorsun.
Bazen hizmetliyim, yardımcı anneyim, evet.
Harika. Hamurumuzu böyle yoğrulacak kıvama gelecek kadar, alabildiği kadar un koydu Ümran abla gördüğünüz gibi.
Tutuyoruz böyle.
Bunun en önemli kısmı burası zaten. Hani en yorucu kısmı.
Evet.
Diğer kısımlar çok daha rahat oluyor.
Tamam.
Ee, bu yoğruluyor güzelce. Sonrasında da ben anlatmayacağım, Ümran abla anlatacak nasıl olduğunu.
Evet. Tamam.
Ümran abla biraz daha şunu kenara alayım. Biraz daha bana o zaman yalnız başına geçirdiğin hayatını anlat. Şimdi eşin gidince tabii çocuklarla biraz yalnızlık söz konusu oluyor.
Evet, çocuklarımla beraber kaldım. Hayat mücadelesini çok uzun zaman kendi başıma yürüttüm. Eşim burada olmadığı için.
Ya haklısın.
Bayağı sıkıntılı dönemlerden geçtim. Çok şükür iki çocuğumu evlendirdim.
Herhalde biraz rahatsızlıkların olmuş.
Rahatım, evet. Çok şükür. yirmi sefer ameliyat oldum.
Ne?
yirmi sefer.
Ne ameliyatı?
Evet. Saymayayım. Çok.
Ha, yani farklı farklı şeylerden oldun.
Evet, farklı farklı şeylerden.
Hani tek bir hastalık değil.
Hayır, evet.
yirmi ameliyat.
Evet.
Ama maşallah turp gibisin. Bıcır bıcırsın.
Teşekkür ederim.
O kadar hareketli ki her şeye rağmen vazgeçmemişsin yani.
Sağ olun. Evet, yok.
Hayatta
Hayat mücadele demek hiçbir zaman geçmemek lazım.
buradan zorluk çeken her kadına senin hayatın örnek olsun.
Evet. Evet. Örnek olsun.
Hiçbir koşulda vazgeçmeyeceksin.
Gerçekten. Hiç asla asla sürekli üzerime düşen rahatsızlıkları arkaya attım. Hedef.
Yoluna bak.
Evet, yoluma baktım.
Önce evlat, önce kendin sonra evlatların için.
Evet.
Çünkü e, uçaklarda bile söylerler ya, önce kendi maskenizi takın. Yani insanın önce kendine hayrı olacak ki çoluğuna, çocuğuna, sevdiklerine de hayrı, iyiliği dokunsun.
Evet.
Anne ne kadar iyi olursa, mutlu olursa çocuk o kadar, daha doğrusu güçlü ve mutlu olursa çocuk da o kadar güçlü ve mutlu oluyor, öyle değil mi?
Doğru. Doğru. Evet, tabii.
Şimdi.
Şimdi bunu bu şekilde getiriyoruz.
Hmm.
Genelde bunu tandırda pişirirler.
Ay en güzel öyle oluyor zaten.
Pişgeli olması için biz bunu daha öncesinden hazırladık. Tandırda pişirdik.
Sen bunu daha öncesinde hazırladın. Şimdi efendim gördüğünüz gibi aslında malzemesi çok az.
Evet.
Ee, ama yoğurma işlemi biraz yorucu tabii. Hele biraz fazla yapıyorsanız o zaman daha da yorucu.
Evet.
Ama bütün malzemeleri yoğuruyorsunuz. Şöyle tepsiye e, Ümran ablamın koyduğu gibi koyuyorsunuz.
Koyuyorum.
Ne kadar pişiyor Ümran abla? Mesela fırında piştiğini düşünelim. Şöyle bir
Kızarıncaya kadar olur. Bir saati bulur. Biraz daha fırınımızın hani <clears throat> yavaş yavaş. Hani piş.
ağır ağır, çünkü içinin de pişmesi lazım.
Evet, evet, içinin pişmesi lazım.
Aynen.
Sıcak sıcak parçalanır.
Hı hı.
Kesinlikle kuruduktan sonra biraz zordur.
Aynen öyle.
Yaparız.
Fırına verdikten sonra yüz seksen derecede bir saat kadar pişmesi gerekir ki, çünkü kalın yapılıyor gördüğünüz gibi.
Hı. Evet.
İçinin de altının da iyi pişmesi lazım.
Evet.
Ee, üstü şu hale geldiğinde çıkarabilirsiniz. Sıcak sıcak, işte burası zor.
Evet. Biraz zor.
Ellerin yana yana ne yapacaksınız?
Yana yan. Evet.
Ümran ablam gösterecek.
Evet.
Ben şimdi bunu alayım Ümran abla.
Heh.
Farz edelim ki bu gitti gitti gitti. Aha da yenisi geldi.
Bunu böyle oldukça ufak olarak doğrarız.
Şunu da kenara alayım. Küçücük küçücük küçücük.
Bunu genelde düğün yemeği yaptıklarında bayanlarımız toplanır.
Heh.
Bir sofra etrafına güzel güzel böyle minik minik.
Yapılışı da imecedir, yemesi de.
E, bunu bazen tel yaparlar. E, şey gibi, elek teli gibi.
Heh.
O tele de böyle sürerek heh, daha kolay, hani o çoktur bizimki bir iki taneyle değil ya.
Ha, daha da küçülmesini. Rahat olur, doğru. Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Ha, ister istemez bunun yapılmış, evet.
Kalabalıklara yapıldığında çabuk olabilmek için.
Bunu böyle ufak ufak ufalarız. Daha sonrasında tencereye yağ koyarak bunu kızartırız.
Heh.
Daha sonra ılık ayran, yağ, Birleştirerek bunun üzerine verir.
Kızartacağız. Hı.
Tencereyi kapatır, demlenmesini uzun süre bekleriz.
Mis gibi olacak.
Dileyen az, çok az olsun bir diş sarımsakla da yiyebilir.
Evet.
Üzerine bir tavada tereyağı dökünce yeme de yanında yat.
Neler olacak bak. Hey, hem de nasıl. Şimdi sen anlatma, devam et, yap.
Değil mi? Devam edeyim, yapayım.
Ve şimdi didik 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 didikledik etleri, şey ekmeklerimizi. Sırada o tereyağıyla kavurma kısmı var.
Kavrulması var. Evet.
Haydi Ümran abla. Tereyağını elinizi korkak alıştırmayacaksınız bunda. Bol koyacaksınız.
Bayağı uzun bir süre kavrulması lazım bunun.
Kavrulması lazım.
Evet. Burada pişer. Bu böyle.
Ve şimdi sırada uzun uzun tereyağı ve ekmekler kavrulacak.
Evet. Buluşması. Evet.
Ümran abla galiba oldu.
Oldu. Evet.
Şimdi sırada ne var?
Sırada ayranımız.
Tamam.
Bunu biraz, evet, bir bardak sıcak su.
Ayranı, bir bardak ayranı. Cos, duydunuz sesini. Bir bardak ayranımızı yedirdik. Şimdi sırada ne var?
Evet. Daha sonra kalan diğer yağımızı da üzerine gezdirip,
Yağsız, gördüğünüz gibi yine olmuyor. İyice yedirdik birbirine.
evet, bunu yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kapağını kapatarak demlenmesine müsaade ediyoruz.
Yağ da döktük. Demlenmeye müsaade ediyoruz.
Evet.
Sonraki aşaması nedir?
Sonraki aşamasını yiyoruz.
O zaman on beş dakika demlenmeye bırakıyoruz. Sonra da sunuma geçeceğiz.